Kedi evi.
Miyav, miyav, miyav. Fırtına geliyor, üşüyorum. Benim de bir evim olsun istiyorum. Bu rüzgarda duramıyorum. Mırmır kedi korkma, Niloya ve arkadaşları yanında. Sen her miyavladığında koşarız yardımına. Miyav, miyav, miyav. Sıcaklar gelince susuyorum. Bir kap suyum olsun istiyorum. Serinlemeyi seviyorum. Mırmır kedi korkma, tüm çocuklar yanında. Sen her miyavladığında koşarız yardımına.
Yetenekli robot.
Bir robot istiyorum, dediklerimi anlayan, ağaçtan armut toplayan, kaleye top kaçırmayan. Yeter ki hayal et, gerçek olması için harekete geç. Bak gördün mü tam karşında, konuşuyor ağaçların altında. Bir robot istiyorum, benimle konuşan, bahçede koşan, her dediğimi anlayan. Yeter ki hayal et, gerçek olması için harekete geç. Bak gördün mü tam karşında, konuşuyor ağaçların altında. Merhaba, ben Yetenekli Robot. Yeter ki hayal et.
Balık uykusu.
Balıklar neşeyle yüzerler engin denizlerde. Dalgalar ninni söyler dinleyenlere, huzurla uyusunlar diye. Küçük balık korkma, yüz denize özgürce. Sen bir balıksın, Unutma, yüzmek senin doğanda. Küçük balık korkma, yüz denize özgürce. Sen bir balıksın, unutma, yüzmek senin doğanda.
Tatlı Tay.
Tatlı tay yeni gelmiş dünyaya, daha yeniymiş bu kırlarda. Bizimle birlikte alışacakmış bu çok yokuşlu yollara. Dıgıdık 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 koşuyor, her geçen gün hızlanıyor. Tüm köyde fırtına gibi esiyor, günler geçtikçe büyüyor. Tatlı tay hep yanımda kal, adın gibi çok tatlısın. Tatlı tay hep yanımda kal, hep benimle koşar oynar mısın?
Hayvan dostlarım.
Ne zaman çıksam çayıra, keçi gelir yanıma, hemen başlar meleşmeye. Koşup oynasam çimenlerde, civcivler takılır peşime, cik cik diye ötüşürler. Kırlar çiçek çiçek, benekli, rengarenk, miniş de geldi işte. Onun adı sarı kanat, civcivler onunla hep rahat, öter yanımda her saat. Ne zaman düşsem hayal peşine, koşarım bulutlar üstüne. Tospişim gelir benimle, pıt diye her yere. Benim canım dostlarım, hep beraber olalım. Her zaman sizlerle koşup oynayalım.
Kağıt uçak.
Kağıdımı katladım, uçak yaptım. Tospişimi aldım, havalandım. Hadi çabuk olun arkadaşlar, buluta yolculuk var. Rüzgarın götürdüğü yere gidiyor, kuşlar gibi gökyüzünde dans ediyor. Rüzgarın götürdüğü yere gidiyor. Kuşlar gibi gökyüzünde dans ediyor. Diğer uçaklara hiç benzemiyor. Benim kağıttan uçağım.
Parkta bir gün.
Salıncakta sallandım, tahterevalliye bindim, tüm engelleri aştım, gördün mü bak kaydırakta kaldım. Ama hiç korkmuyorum çünkü biliyorum, arkadaşlarım var benim hemen yanımda, onlar her zor anda. Zor değil biliyorum, tek ihtiyacım cesaret. Zor değil biliyorum, tek ihtiyacım cesaret.
Sevimli ahtapot.
Güneş doğmadan sabaha babam çıkar yola. Güneş doğmadan sabaha babam çıkar yola. Denizli babamın yolu ağları balık dolu. Denizli babamın yolu ağları balık dolu. Ah babacığım, canım babacığım, çok mu yoruldun da hemen uyudun? Ah babacığım, canım babacığım, tekne turunu da nasıl unuttun? Ah sular güzel sular, ahtapot nerede yaşar? Ah sular güzel sular, ahtapot nerede yaşar? Babacığım uyan, denize açılalım. Ahtapotla haydi tanışalım. Babacığım uyan, denize açılalım. Ahtapotla haydi tanışalım.
Limonata.
Limonata. Rengi sarı, tadı ekşi, saymakla bitmez limonun faydası. Kışın hastalıktan, yazın sıcaktan korur bizi limon. Ah bir de limonata olunca, tadına o zaman bak bardakta. Nasıl lezzetli bu sıcaklarda, serinletiyor bizi limonata. Limon, limon, limonata. Limon, limon, limonata. Limon, limon, limonata.
Limon, limon, limonata.
Dut mevsimi.
Dut mevsimi geldi mi, güneş gülümsüyor demektir. Meyveler açar ağaçlarda, büyürler hiç çekinmeden. Dut mevsimi geldi mi, bir telaş düşer içimize. Kargalar meyveleri kapmadan toplamalı hepsini ağaçtan. Dut mevsimi geldi mi, çizmelisin yazın en güzel resmini.
Kar küresi.
Salla salla hızlansın, çatımızı kar kaplasın. Kar küresi bu korkma, İçine sen de sığarsın. Kar küresinde neler var içinde? Küçük bir kardan adam, kar yağmış üzerine. Kar küresinde neler var içinde? Küçük bir kardan adam, kar yağmış üzerine. Gel dost pişim gel, biz de girelim içine. Kar küresinde dans edelim seninle.
Bu kimin?
Tik tak tik tak, tik tak tik tak. Saatim hiç durmaz, zamanı gösterir. O hiç yorulmaz, hep zamanı gösterir. Benim saatim çok güzel rengarenk. O hiç bozulmaz, hep zamanı gösterir. Akrep ve kovan birbirini kovalar. Sonunda ikisi de birbirini yakalar. Sabah olunca hemen haber verir. Öğlen olunca 12'ye gelir. Akşam olunca uyku vaktidir. Biz uyusak bile o hiç uyumaz.
Babaannemin danteli.
Benim babaannem, canım babaannem, gece gündüz demeden örmüş dantelini. Benim babaannem, canım babaannem, gece gündüz demeden örmüş dantelini. Ne güzel şekiller yapmış, çiçekler, kelebekler. İnce ince işlemiş, sevgisini vermiş. Televizyonun üzerine koy, İstersen masanın üzerine Evin her köşesine olur. Danteli koyduysan eğer.
Top havuzu.
Bayram geliyor, hoş geliyor. Köyde bir hazırlık. Herkes heyecanlı. Bayrama da az kaldı. Arife günü geldi çattı. Her şey hazır mı? Çocuklar sabırsız mı? Yeni ayakkabılarım parlıyor. Ah bayram gelse de giysem. Büyükler bizi bekliyor. Ah bayram gelse de ben görsem.
Atkı ve bere.
Kış geldi demek, hoş geldi. Bize atkı bere gerek değil mi? Kış geldi demek, hoş geldi. Bize atkı bere gerek değil mi? Soğuk bu yaza benzemez ki, bağrın açık kalsa üşümez mi? Her mevsim aynı giyilmez ki, sonra ellerin üşümez mi? Soğuk bu yaza benzemez ki, bağrın açık kalsa hiç üşümez mi? Her mevsim aynı giyilmez ki, sonra ellerin üşümez mi? Kış geldi demek hoş geldi, bize atkı bere gerek değil mi? Kış geldi demek hoş geldi, bize atkı bere gerek değil mi? Kış geldi demek hoş geldi, bize atkı bere gerek değil mi? Kış geldi demek hoş geldi, bize atkı bere gerek değil mi?
Sarı kanat uçabilir mi?
Sarı kanat gıt gıt gıdak dedi. Kanatlarım var ama uçamam ki. Bak gökyüzüne sarı kanat, kuşlar uçuyor. İstedikleri yere kanatlarıyla gidiyor. Kim istemez uçmayı kuşlar gibi? Gel beraber kanat açalım, gökyüzünde uçalım. Kim istemez uçmayı kuşlar gibi? Gel beraber kanat açalım, gökyüzünde uçalım.